Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hassasiyet vereceğim. Bu hassasiyetleri kesinlikle ayarlamanız lazım. Arkadaşlar hiç sekmiyor. 6x bile şöyle biraz sekiyordu arkadaşlar. Var o kadar da değil. Ben niye buton özelleştiriyorum? Şimdi bak butonlara bakıyoruz. Ha böyle. Bak kodu da göstereyim ben size. Yaparsınız belki. Kodu yazmamışım bak böyle ha. Ha böyle göstereyim. Çok karışık, acayip karışık. Siz bunu da anlayabilir misiniz bilmiyorum. Hassasiyetler de böyle arkadaşlar. Hassasiyet paylaşıyorum işte böyle. Gördüğünüz gibi hafif hafif. Ekran çok bulanık gözüküyorsa arkadaşlar girin ayarlardan gelişmişe basın. Oradan 1800 HP'ye yapın. Çok güzel gözüküyor. Ha böyle. Bak şuraya da göstereyim. Jiroskopu göstereceğim arkadaşlar. Çok hızlı geçtik. Ha böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bakarsanız böyle güzel. Şimdi şeye geçelim. Şöyle bunlar da jiroskop hassasiyet böyle. Böyle. Arkadaşlar şimdi geçelim hassasiyeti deneyelim. Evet arkadaşlar hassasiyetleri göstereyim ben. Lazer böyle. Bak görüyorsun hiç sekmiyor. 3x şöyle bir şey. Lan! Neyse orada göstermeyeyim ben 3x'i şöyle. Gördüğünüz gibi hiç sekmedi. Ya bir dur ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç şöyle sekmiyor. Şunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar 3x'i gördünüz, 4x'e bakalım. Şöyle 4x. Lan! Ya abi yapmayın şunu ya. Oo, arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya abi yapmayın ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan! Ya abi yapma yapma. Allah'ım ya. Kayıt bitecek şimdi. Allah'ım kapanıyor zaten. Yapma ya. Geç şuradan. Allah'ım ya Rabbim. Gel. Ya donma donma. Heh. Arkadaşlar 4x şöyle gördüğünüz gibi. 4x 6x'e bakalım. Bak 6x böyle gözüküyor ama acayip güzel arkadaşlar. Böyle çok sekiyor gibi gözüküyor ama. Böyle arkadaşlar hadi bay bay. Videomuz bu kadar da. Allah'a emanet olun. Goodbye.